Batarsın gitme.
Cavur çayı temizlenmediği için dağdan gelen suyun giderlerden geri taşmasıyla seralarımıza yarım metre su girdi.
Gördüğünüz çay gavur çayı. Şu anda yetkililer burayı temizlemedikleri için çiftçilerimizin %90'ı zarar gördü. Sezonumuz sıkıntıya girdi. Bu doğal afetlerden dolayı temizlenmesini bekliyoruz. Görevlileri iş başına davet ediyoruz.
Varsa yoksa. Arkadaş değil de bu kurban
Yağmurun ortası devam etse bu iş sakat. Açılacak da var orada.
Büyük kanalın taştığını gördüm. Arabayı oraya çektim. Kanalın resmini paylaştım. Eve de gönderdim. Kanal taşmış, sel gelebilir diye.
Ama 2 saattir arıyoruz belediyeden daha bir tane
Kumluca'nın içindeki büyük kanal taşınca bu bizim buradan giden kanalda o kanala döküldüğü için bunun ağzını seviye yükselince bu akıntı yapamadı. Geri taştı.
Bak bak bak. Sağ tabanlar bağlı.
Bu bölgeler geriye depiyor. Geriye depiyor, geriye. Mazgallardan geriye depiyor.
3 günden beri yağan yağmur topraklarımız tamamen doydu. Bu saatten sonra Kumluca Ovası'nı ciddi bir risk bekliyor. Gerçekten yoğun bir yağış var. Allah beterden korusun inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.